Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Herkes Sinem Ünsal'ı tatilde çok merak ediyor. Nerede nasıl tatil yaptığını ve tatil görüntülerini görmek için sabırsızlanıyor. İşte sizler için Sinem Ünsal'ın bugün paylaşılan tatil fotoğrafı. Güzeller güzeli oyuncumuzun yepyeni kareleri herkes tarafından beğeni topluyor ve tabi herkes Uzak Şehir dizisinin yeni sezonunun ne zaman başlayacağını da merak ediyor. Eğer sizler de Uzak Şehir oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.